Herkese merhaba, iyi akşamlar. Ee, Konya günlük grafik. <clears throat> BIST yüz e, endeksine alındı artık Konya. Onu da söyleyeyim. Haberi olan vardır, olmayan vardır. Ee, buraya gelene kadar filama ya da işte alçalan takoz gibi hareketler yapıp bu tür bir e, formasyonla sekti sekti en yukarı geldi. Yani her seferinde direkt kadar verdi bu. Daha önce üyelere e, özel yapıyordum tabi. Mecburen. <clears throat> üç altı yüz on sekize takıldı yani bin iki yüz yetmiş üçe. Şu anda durumu ne? Ee, şöyle söyleyeyim. Yatay bir alan yapıyor. E, ikidir denedi bu bin iki yüz yetmiş üçü bir türlü kıramadı. Bu yatay alanın dibine doğru da bir hareket var. Yani en altı dokuz yüz doksan dokuz ya da dokuz yüz doksan beş diyelim. Şöyle bakayım. dokuz yüz doksan beş buçuk. iki altı yüz on sekiz olarak alabilirsiniz. Şimdi genel manada dokuz yüz doksan beş buçuk kırılmadıkça elbet iyidir. Yani yukarıda bir mal da alıyordur. Ticaret dönerse tekrar bir iyimser bir piyasa durumunda bin iki yüz yetmiş üçün kırılımına bakarız. E, fakat dokuz yüz doksan beş buçuk kırılırsa orada elli gün ortalaması da artık kırılmış olur. Zaten yirmi günü kırdı. E, kıramıyordu yani yukarıda yirmi gün ortalamasını ilk defa kırdı. O zaman işler biraz terse dönebilir. elli günde kırılırsa yani bu yatay alan olmaz. Düşüş akımı olarak e, devam etmesi beklenir. Ama elli günü kıramadıktan sonra ya da iki altı yüz on sekize dokuz yüz doksan beşi kıramadıktan sonra çok büyük e, dert çıkartır mı? Çıkartmaz. Bir destek var. Ara bir destek. E, bu, şimdi orası tutuyor. Şöyle bir büyütüp de gösterirsem. bin yetmiş gibi e, bir destek var. Bu bin yetmiş desteği iki saatlikte e, iki yüz birime denk geliyor aşağı yukarı. bin yetmiş bin elli civarlarında. Orada da bir e, saatlikte de denk geliyor o aralık. Orada bir yukarı tepkiler gelmesi beklenir. Bu yukarı tepkiler e, eğer bin yüz dört üstüne ya da bin yüz on altı üstüne olursa e, o zaman tekrar bin iki yüzlü e, o zirve diyelim oraya bin iki yüz yetmiş üçe doğru hareketler gözlenir. Kırarsa da yukarı bir akım devam eder haliyle. E, şimdi bu bir aslında şeydi. E, tabii ilk de bir düzeltme hareketiydi. Hala da aslında düzeltme sınırları içerisinde diyebilir miyiz? Yani yatay alanı baz alırsak diyebiliriz ama yirmi günü baz alırsak o kısım artık biraz kırıldı.
Aşağı yönlü düzeltmesine rağmen R S I'nin iyi olan bir şey varsa hisse çok aşağı gitmedi burada. Böyle biraz yatay harekette kaldı. O pozitif, yani soğurken yatayda kalmak en azından <clears throat> iyidir. Çünkü tekrar yukarı harekete başlarsa bin iki yüz yetmiş üçün kırılabileceğine de bir işaret olarak düşünülebilir. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Yani R S I'de tabii haliyle M A C D'de aşağı yönlü akım vermeye burada devam ediyor. Bir şey sınırında da değil, hani bir tepki sınırında da değil ama bu yatay alanı veya hani gelişini alırsak şöyle göstereyim. Akımın geldiği başladığı yeri alırsak burada en düşük R S I seviyesi kırk üçmüş görülen. Major anlamda bu akımın içinde kırk üç civarı bir R S I yönünden bir destek olabilir. Yani oradan bir tepki alınabilir günlük bazda. Orayı bir görmek lazım düşüş devam ederse. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu yok ya da özel bir yapı da yok burada henüz. Sadece yatay bir alan var. Herkese iyi akşamlar dilerim.